Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizlere Robux Hero'dan birazcık bahsetmek istiyorum. Eğer siz de bedavaya Robux kazanmak isterseniz Robux Hero tam size göre bir site. Hemen sabitlenmiş yorumlarda bulunan Robux Hero linkinden bu sayfaya gelip katıl butonuna basıp Roblox kullanıcı adına girerek buraya kayıt olabilirsin. Sakın unutma, Robux Hero senden asla şifreni istemez. Roblox kullanıcı adını buraya girdikten sonra login kısmına tıklayarak sitenin ana sayfasına giriş yapabilirsin. Ve buradaki çok kolay anketleri tamamlayarak bedavaya Robux kazanabilirsin. Sadece anket doldurarak, oyun oynayarak ve video izleyerek Robux toplayabilirsin ve bu Robux'u anında hesabına çekebilirsin. Örnek olarak arkadaşlar, ben sizler için birkaç tane anket tamamladım ve sizlerin gözünün önünde puanımın yettiği kadar Robux'umu çekeceğim. İlk olarak herkese açık olan bir tane oyun yapıyorum ve oyunuma store kısmından bir adet Game Pass ekliyorum. Ardından eklediğim Game Pass'in hemen Configure kısmından Sales kısmına gelerek Listing Price'da yazan Robux kadar yapıyorum. Ardından Save deyip ana sayfaya geri dönüyorum. Ve Withdraw dediğimde tek yapmam gereken şey Robux'umun bana gelmesini beklemek. Hatta Robux Hero sayesinde 15 Robux'a bonus kazanabiliyorum. Gördüğünüz gibi Robux'um bana geldi ve bu Robux'u sadece birkaç saniye içinde birkaç tane anket tamamlayarak kazandım. Bu arada sol alt kısmından promo kod kısmına bize özel oluşturulmuş olan promo kodumuz sensei kodunu yazarak bedavaya 3 Robux kazanabilirsiniz. Siz de hemen sabitlenmiş yorumlardan Robux Hero'ya gelip bedavaya Robux kazan. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce sizler için çok önemli iki adet duyurum var. Arkadaşlar, siz bu videoyu izlediğiniz sırada benim bir iki gündür uğraştığım yepyeni oyunum sonunda yayında olacak. Yani bir iki gün uğraştım dediğime bakmayın, gerçekten güzel bir oyun oldu. Basit ama hoş bir oyun arkadaşlar. Oyunun mantığından birazcık size bahsedeyim. Ve bu oyunda Robux ödülü eventler yapmayı planlıyorum. O yüzden sonuna kadar izlemeyi kesinlikle unutmayın bu duyurumu. Ve evet, sabahın köründe editliyorum videoyu ve burayı çekmeyi unutmuşum başlangıcı. O yüzden şimdi çekiyorum ve burnum tıkalı, birazcık sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Arkadaşlar oyunun bir tane Difficult Chart Obby. Hemen açıklama ve sabitlenmiş yorumlarda linki var. Oradan gidip oyunu oynamaya başlayabilirsiniz. 202 stage'den oluşuyor ve gerçekten çok zor stage'ler var arkadaşlar arasında. Yani bitiremeyip rage quit atıp oyundan çıkabilirsiniz, o derece diyorum. Muhtemelen son yeri de yapamayacaksınız diye düşünüyorum. Çok tuhaf, çok zor yerler var. Hepinize başarılar dilerim ama yapmadan önce de şunu belirtmek isterim arkadaşlar. Discord sunucumuz diye bir topluluğumuz var arkadaşlar. Böyle siz geliyorsunuz, benimle sohbet ediyorsunuz veya arkadaş ediniyorsunuz vesaire, açıklama kısmında linkini bıraktım. Orada şu anda arkadaşlar bu video yayınlandığından itibaren Oyun SS diye bir kanal oluşmuş olacak arkadaşlar ve Oyun SS kanalında oyunumu ilk bitiren, bakın çok dikkatli dinleyin. Oyunumu ilk bitiren 10 kişiye, bakın sadece 10 kişiye sürpriz miktarda Robux atacağım. Herkese atmak isterdim fakat o kadar Robux'um yok maalesef. Oyunumu bitiren 10 kişiye sürpriz miktarda Robux atacağım arkadaşlar. O yüzden oyunumu bitirmeyi kesinlikle unutmayın. Bitirirseniz de Discord sunucuma gelip SS'inizi paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Hile kullandığınız vesaire görürsem kanaldan, manaldan, her yerden banlarım, haberiniz olsun. İkinci duyurum ise arkadaşlar bu ilk defa kendi başıma çektiğim RP videom. Bazı sıkıntılardan dolayı arkadaşlar artık videolarımı kendi başıma veya başka ekip arkadaşlarıyla çekmeye başlayacağım sanırım. Bu evreyi hızlı bir şekilde atlamayı düşünüyorum. Umarım Ekip arkadaşları bulurum. Eğer sizin de mikrofonunuz gayet güzelse, yani benim gibi sesiniz çıkıyorsa mikrofondan, böyle cızırtı ve vesaire değilse, şu anda Discord sunucumda olan roleplay üye alımları kanalına başvurmayı kesinlikle unutmayın. Neyse, ben sizi burada çok fazla tuttum. Ben sizi burada tutmayı sevmiyorum biliyorsunuz ki. Videoda bir like biliyorum, kanalıma da abone olup zilin tüm şeklini açmayı kesinlikle unutmayın. Hadi videoya geçelim.
Hobale selamünaleyküm brookhaven X Kral TR 0027 geri döndü. Acaba bugün kimi trollesem? Aha bak avımı kestirdim gözüme. Gel la buraya. Şşt, selamünaleyküm gacı. Selamünaleyküm.
Ay sen kimsin be pis sapık.
Sen kime sapık diyorsun da ben seninle muhabbet etmeye gelmişim buraya, sen bana sapık diyorsun.
Ben seninle muhabbet etmek istemiyorum tipsiz.
Sen kime sipsiz dediğinin farkında mısın? Seni ben bir güzel trolleyeyim de kendine gel bakalım. Al bakalım ayakkabımın içine döktüğüm kuru fasulye pilavıya bakalım. Al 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 al.
Ay ne kadar pislik bir insansın, yürü git be, ben kaçıyorum buradan.
Gel buraya. Gel buraya, kuru fasulye pilavımı yedireceğim daha. Gel buraya.
Ay gelme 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 gelme. Gelme, istemiyorum seni.
Gel solungaçlarıma sokacağım seni, gel buraya. Aa, yakaladım Allah. Lan oğlum ne kadar dur aldın yerde. Oğlum ben senin yolunu biliyorum he. Bak nasıl oyun değil mi bu? Hop şöyle bir tane araba getireyim bakayım. Hoppa tamam. Hopala nereye gittin lan? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Vay. Ay şimdi sıçtım ağzına.
Hop aman aman nerelere geldik, daha demin neydik ya? Neresi burası ya, nereye geldim ben ya? Brookhaven diye bir oyuna girdim değil mi? Bakayım şöyle gezeyim etrafı falan. Oo ne güzel rol yapma oynuyormuş bu be. Bir gireyim markete falan, alışveriş falan yapayım. Selamünaleyküm Gacı beyefendi.
Aleykümselam aleykümselam da gacı beyefendi falan çok ayıp oluyor. Şu anda gerçek yaşam oyunundayız, tamam mı beyefendi? Lütfen düzgün davranın. Yoksa oyundan banlanırsınız.
Ay tamam, ben ne kızıyorsun, Allah Allah. Tamam ben alışveriş yapıyorum o zaman.
Buyurun beyefendi.
Tamam eyvallah eyvallah. Bakayım şöyle bir Doritos alayım. Heh, tamam, şunun paketini açmadan yesem bir şey olur mu la? Hırsızlar mırsızlar beni yakalar mı bu oyunda? Bakayım şöyle, Allah çok da kalabalık gözüküyor. Şuradan pizza mizza bak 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 bakıp durma be. Şuradan pizza alayım. Heh tamam. Bir enerji içeceği alayım. Tamam heh, şimdi ödeme vakti. Merhabalar, ben ödeyecektim de bunları.
Evet buyurun, verin bakalım, kasadan geçireyim.
Buyurun Doritos aldım bir tane. Hop buyurun. Heh, bir tane pizza aldım. Şöyle vereyim. Buyurun. Bir tane enerji içeceği aldım. Şunu da vereyim. Tamam. Heh, poşet burada değil mi? Evet ben alayım gidiyorum o zaman. Hadi görüşürüz.
Beyefendi beyefendi, parası parası. Parasını ödemediniz.
Yanımda para yok da sonra versem olur mu?
Beyefendi yanıma yaklaş.
Geleyim. Heh, ne söyleyeceksiniz?
Beyefendi rol yapma oyunundayız. İstediğiniz zaman para çıkartabilirsiniz.
Hey hey tamam tamam. Hop şöyle paramı alayım. Hop nerede? Bir dakika bir dakika hanımefendi, bir dakika bekleyeceğim, ceplerimi arıyorum. Buyurun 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 para. Hop alın. Teşekkür ederim, ben poşetimi aldım. Hadi gidiyorum, hadi görüşürüz. Vallahi çok iyi ülkeymiş de ben gideceğim buradan ya. Bir airport'a falan. Ben bu uçakla gideceğim başka ülkeye artık. Bıktım buradan. Bir 15 saniyedir buradayım ama çok sıkıldım vallahi. Dünyanın en sıkıcı oyunuymuş. Ben sevmedim ya. İroni yapıyorum arkadaşlar. Evet bu bavulumu alayım. Aa bavulum geldi lan. O kadar da kötü değilmiş sanırsam. Uçağıma bineyim, hadi ben gidiyorum. Görüşürüz Brookhaven.
EFF bu çekimciler nerede kaldı ya? Allah Allah, bir saat onları mı bekleyeceğim? Aha geldiler galiba, geldiler geldiler.
Uğur Bey efendim, lütfen açar mısınız kapıyı? Belki Amerika'dan kazandığınız paralarla belki bize bir su ısmarlamak istersiniz. Lütfen açar mısınız kapıyı efendim?
Aa hoş geldiniz, hoş geldiniz. Kimler gelmiş, ben de hiç beklemiyordum. Geçin bakalım içeriye. Arkadaşlar hoş geldiniz bakalım. Bugün sizlerle birlikte ev vlogumu tanıtacağım. Yaklaşık 4,5 milyar dolarlık ev vlogumu tanıtacağım arkadaşlar. Hoş geldiniz tekrardan. Evet kameraman izle beni. Buraları kessene, tamam. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi yaklaşık 1 milyon değerinde olan buzdolabımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi açılıp kapanabiliyor. Evet kapatalım. Bu her buzdolabında olan bir özellik değil arkadaşlar. Bunlar nadir özellikler biliyorsunuz. Evet şöyle bir salonumuza geçelim isterseniz. Burada yaklaşık 2 milyon dolara bedel bir televizyonumuz var gördüğünüz gibi. Brookhaven TV diye açılıyor yalnız, dikkat edelim, dikkatinizi çekelim. Köpeklerimiz var burada efendim. Ondan sonra gördüğünüz gibi kanal değişebiliyor. En büyük özelliği kanal değişebilmesi. Başka televizyonlarda yok biliyorsunuz değil mi?
Evet biliyoruz, 2 milyonluk televizyon sonuçta.
Evet zaten bilmeseydiniz şaşırdım. <laughs> Evet şimdi gelelim bakalım, üst kata çıkalım isterseniz benimle birlikte gelin bakalım. Evet burada gördüğünüz gibi bir adet tuvaletimiz var. Burada yaklaşık 4,5 milyon değerinde bir küvetim var. Gördüğünüz gibi içine yatabiliyorum. Banyomu yapabiliyorum. Ellerimi yıkayabiliyorum burada efendim gördüğünüz gibi. Evim çok teknolojiklerini buraya oturup ıh ıh yapabiliyorum. Kamera önünde yapmayayım, pardon kusura bakmayın. Oraya kesen kameraman. Evet efendim burada gördüğünüz gibi bir adet yatak odamız var. Misafir yatak odası diye geçiyoruz. Burası yoksa ben burada küçük böyle küçük bir yatakta yatmam beni biliyorsunuz. Benim gibi zengin birisi. Evet efendim buradan da geçebiliriz. Burada da bir tane misafir odamız var. <laughs> Efendim gördüğünüz gibi ben tekrardan söylediğim gibi küçük yataklarda yatmıyorum. Bu arada bütün ışıklarımız yanık evde gördüğünüz gibi. Çünkü elektrik faturası bize koymuyor. Nasılsa biz zenginiz. <laughs> Evet efendim buradan gelebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi benim odam var. Koskocaman bir odam var gördüğünüz gibi. Dışarıda jacuzzi falan var. Hemen dışarı çıkalım isterseniz. Burada yatakta da zıplayabiliyorum. Son model yatağımız. Tefal'den alınma. Tefal aslında süpürge markası fakat benim için özel yatak yaptılar gördüğünüz gibi zıplayabiliyorum. En iyi yeteneği de bu. Bu yatakta zıplanabiliyor. Evet dışarıda bir jacuzzi var. Buna da binebiliyorum. İçine su falan doğuruyor. Veya jacuzzi'den sıkılırsam arkadaşlar gördüğünüz gibi ne kadar zengin olduğumu da burada belli edebiliyorum. Hop şöyle bakalım bir kaydıraktan kayıp havuzuma atlayabiliyorum. Kameran gelmesen gelme derim sana. Sen niye geliyorsun ya? Kamera sandı. Kaç milyon lira biliyor musun? Neyse neyse devam et. Çık geliyorum, çek beni. Evet gördüğünüz gibi evim buraya kadar da teşekkür ederim izlediğiniz için. Videoya like atıp kanalımıza abone olup zil butonunu tüm şeklinde açmayın. Çünkü videolarımızı izleyenlerin %80 kanalımıza abone değil arkadaşlar. Lütfen abone olun. Kamu spot. Evet teşekkür ederim izlediğiniz için. Allah Nuri ile Necmiye babacığım anneciğim kayboldular yine bırakıyorum da ya. Neyse ben de kendime yine anneyle baba bulayım bari. Şöyle anaokuluna bir gideyim, şanslıysam birilerini bulurum hop şöyle. Ondan sonra bir arkadaş eklerim, sonunuza kadar annemle babam olurlar. Hop şöyle üstlerine bir Süpermen atlayışı yapayım bakayım. Aa birisi var, birisi var. Hop şöyle. Merhabalar.
Merhaba, sen kimsin acaba?
Ben sizin çocuk adayınız olmak istiyorum acaba. Olabilir miyim?
Tabii ben de çocuk aramaya gelmiştim ama niye seni evlat edineyim ki üstünde bir hizmetçi kıyafeti varken?
Ya anneciğim bak şimdi ne sana anneciğim diyorum. Bak bunlar moda ya, gözlüklerime falan bak, <laughs> Allah Allah ya. Bunları da bilmiyorsan artık ne bileyim. Neyse anneciğim sen ben neden evlat edinmeyen adlı projeme hoş geldin. Bugün sana 256 sayfalık bir sunum yapacağım.
İstersen içeri geçelim. Buyurun gelin benimle. Evet, buradaki televizyonda da gördüğünüz gibi Necmi neden evlat edinmelisiniz adlı sunuma hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, ilk önce beni neden evlat edinmelisiniz? Çünkü ben bir çocuğum.
Oo, nasıl çocuk alabilirsin?
Evet, inanması gerçekten zor ama ben bir çocuğum. Evet, ikinci olarak benim moda anlayışım çok iyidir. Gördüğünüz gibi üstümde hizmetçi kıyafeti ve son model Jix, Nike gözlüklerim var.
Bakayım. Oo, harbiden çok güzelmiş, çok güzelmiş.
Evet anneciğim, bak şimdi anneciğim diyorum, iyi anlaşacağımızı umuyorum. Üçüncü olarak ise efendime ne söyleyeyim? Kurabiyelerim var, arkamdan da gördüğünüz gibi kurabiye canavarını yedim. O yüzden de kurabiye spamlayabiliyorum istediğim yerlerde.
Oo, bak bu çok güzel bir yetenek.
Evet çok güzel bir yetenek olduğunu biliyorum. Bütün annelerim bunu severdi.
Ne? Bütün annelerimi? Kaç tane annen var senin?
Yok hiç kimse yok, hepsi bıraktı beni, niye oldu bilmiyorum.
Dördüncü yok mu?
Olmaz mı dördüncü ya? <laughs> Ne benim adım? Dördüncü olarak benim adım Necmi.
Ne? Necmi'li erkeklere bayılırım. Hadi gel benim çocuğum.
Tamam hadi gidelim bakalım birbirimize anne. Hadi gidelim. Hep ev neredeydi bu arada?
Şuradaki dağın üstüne hadi gidelim.
Tamam hadi gidelim bakalım. Koş anneciğim, koş koş. <laughs> Hop selamünaleyküm. X Kral TR 0027 geri döndü. İki partır yoktum. Birileri demiş öldü. Şimdi yazsınlar X Kral TR 0027 geri döndü. Şöyle ben çantamdan bir tane silah çıkarayım. Hop şunu da şöyle alayım, bunları da kapatayım. Heh tamam, pompalımı çıkardım. Bugün o Necmiye'nin evini basacağım. Hadi gidelim bakalım, arabamına bineyim. Şimdi bırakalım, nasılsa gerçek hayat değil mi bu? Yani gerçek hayatta da insanlar birbirlerinin evini basamaz mı? Basabilir. Yasak mı? Değil. Allah Allah. Niye bu oyunda banyoymuşuz ki? Ben de yan çar açıp geri geliyorum işte. X Kral TR 0027 pes eder mi? Etmez. Bakalım duruyor duruyor, bak orada marmar duruyor. Ben şurada atlayayım bakayım. Ön kapıdan mı gitsem gösteriş olsun. Aha bak vallahi orada. Çektim pompalımı. Hop X Kral TR 0027 geri geldi. Soy lan, ver lan paraları. Of çok kötü acıdı seslerle.
Ay ne parası be Keko, sen gene mi geldin?
Evet gene geldim. Ver bakayım paraları. Seni bekliyorum. Seni mi bekleyeceğim 2 saat? Göster kasayı.
Ayol ben de kasa nerede bilmiyorum ki.
Lan nasıl bilmiyorsun? Geç otur şuraya, ben ararım o zaman, Allah'ın cezası. Bir roommate ver bakayım. Üstüme tıkla, roommate ver. Eyvallah eyvallah. Şimdi çıkalım bakalım yukarıya. Bak kaçarsan polise haber versen kafana sıkarım ya, tamam mı?
Ay tamam şerefsiz Keko, Allah Allah.
Bak şerefsiz merefsiz diyor, ben sıkacağım bunun giderken kafasına. Bakalım neredeymiş bizim kasamız. Heh, buradaydı değil mi? Sükül sükül kasaları ver. Neredeydi lan? Burada değil miydi? Heh, buradaymış. Hop C4'ü alayım koyayım şuraya bakayım. Heh tamam. Bu. Aha ver lan paraları. Hop şöyle tamam, kaçalım bakalım. Şunun enayi parasını da aldık. Şşt, ne oldu lan, enayi parası aldım. Bak senin kasandan geldi bu paralar.
Ya ver paramı ya, seni polise şikayet edeceğim.
He sıkıyorsa et bakayım. Sıkıyorsa bir edeceğim mi? Son kararım, ediyor mu?
Ay yok tamam tamam etmiyorum. Yeter ki git evimden ya, Allah Allah.
Tamam hadi görüşürüz, hadi görüşürüz. İlk Kral TR 027 gene iş başında. Hadi bakalım evimize gidelim.
Alo, polis Necdettin mi? Bir tane şerefsiz var XKLTR 0027'de. Evimi soydu. Evet evet. Gene gelmiş. Banlıyorsunuz banlıyorsunuz geliyor. Onunla bilgilenirseniz çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Görüşürüz.
Kulaklarım çınlıyor bak. Kesin beni şikayet etti. Gel lan buraya. Gel kafanı sıkacağım. Oğlum sen kimi şikayet ediyorsun? Patla.
Vaa!
He he bu kadar kolaydı ezik. Benden bu kadar. Ben gidiyorum. Piş. Piş. Piş.
Necmi kalk oğlum. Hadi kalk, sofra hazır. Saat 12 oldu.
Oh Allah. Tamam anne kalkıyorum geliyorum hemen. Sen aşağı in ben geliyorum hemen.
Tamam oğlum, ben iniyorum aşağı. Hadi seni de bekliyorum. Hadi görüşürüz.
Tamam anne görüşürüz hadi ben geleceğim 5 dakika. Oh sabah dolmuş şöyle elimi yüzümü de yıkayayım bari şurada. Hop şöyle oh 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 yarasın bana. Şurada bir tuvaletim var. Ih anam. Oh. Atom bombasını bıraktım gene ya. Neyse çıkayım şuradan bakalım. C4'ümü falan şuraya yerleştireyim de. Oh, pardon pardon bu partta değildi doğru unuttum. Hop şöyle geldim anneciğim bakalım ne yiyeceğiz bakalım bugün kahvaltıda.
Oğlum senin için bilgisayar gibi bir waffle hazırladım. Geç, geç otur sandalyeye de hadi ye bakalım.
Tam anne oturdum şöyle hop. Nerede waffle'ım anne getirsene ya Allah Allah acıktım ben burada.
Al oğlum al al.
Tamamdır anne teşekkür ederim. Hop şöyle nom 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 nom. Oh misler gibi olmuş gene anne var ya elini sağlık elini Oh mis gibi mis gibi. Oh teşekkür ederim anne kahvaltı için.
Rica ederim oğlum, hadi çabuk ye, okula gideceksin daha.
Tamam anne ben kurabiye çantamla gideceğim zaten. Hop bitirdim teşekkür ederim anne. Hadi ben gidiyorum okula. Hadi görüşürüz hadi görüşürüz.
Görüşürüz oğlum, dikkat et.
Teşekkür ederim anne. Hadi hadi ben kaçtım. Hop şöyle okula doğru gideyim bakayım. Hop anne ben geldim ya. Bitti okulum bitti bitti. Hadi ben geldim. Hadi havuza mavuza girelim bir şeyler yapalım. Canım sıkıldı benim ya.
Oğlum bugün havuz olmaz ama seni denize götürebilirim.
O da olur anne hadi gel gel gidelim. Ben önden gidiyorum hadi sen de beni takip et. Hop şuradan soldan dönelim bakalım. Vallahi da denizi gördüm. Hadi gel anne hadi hadi koş koş. Sen de gireceksin değil mi anne bugün?
Yok oğlum, ben seni izleyeceğim gene.
Oho anne var ya sen de hiçbir zaman girmiyorsun. Bak ben atlıyorum o zaman. Hop dikkat.
Dikkatli ol oğlum, o kadar hızlı atlama.
Ya anne sen karışma. Hop şöyle tok. Oo ne güzel yüzüyorum. Oh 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 tamam tamam.
İyi misin oğlum, iyi misin?
İyiyim anne görmüyor musun? Ne kadar güzel yüzüyorum ya. Sanarsın ilk defa denizde yüzen veletler gibi. Hop bak ters ters yüzüyorum ne kadar güzelim. Hop bak bak batıyorum lan. Lan bir şey olur. Ay, ay, tamam iyiyim. Tamam. Eve gidebiliriz anne. Hadi anne eve gidelim. Bu kadar yeter ya. Ben sıkıldım.
Hadi gidelim evladım.
Hadi gidelim anne. Şuradan hemen evimiz yakında zaten.